Aşı karşıtlığı zararı yoktur tamamen diyemeyiz. Yani binde, on binde bir tabii ki bazı yan etkileri olabilir ama genel topluma baktığımız zaman şu anda Dünya Sağlık Örgütü'nün de belirttiği gibi tıbbın topluma en büyük hizmeti bir temiz su sağlamaktır. İkincisi aşılamaktır. Aşılama sayesinde mesela ben artık asistanlarıma difteri gösteremiyorum. Ben bile görmedim ama hocalarımız anlatır, Cerrahpaşa'da her gece birkaç çocuk kaybedilirmiş
Evet.
Ya.
Evet.
difteriden. Biz görmedik. Boğmaca çok az görmüştük. Yeniden biraz hortladı.
Başladı.
Kızamık ben beş sene asistanlarıma gösteremedim.
Yoktu.
Bunlar çok ciddi ölümcül, öldürmese de üzücü komplikasyonları olan hastalıklar. Ve aşı karşıtlarına şunu söylemek istiyorum. Biz bilim insanıyız. Bilim insanı demek şu demek. Bin kişiye aşı yapıyoruz, bin kişiye yapmıyoruz. on yıl takip ediyoruz. Sonunda görüyoruz ki ölen çok fazla, yatan çok fazla. Sekel dediğimiz çok ciddi yan etkileri var. Hele bir meningokokta yüzde yirmi kol bacak kesiliyor. Yani öyle söyleyeyim. Beyne tüp yerleştiriliyor ve benzeri. Artı bu hastalara da sağ olsun İskandinavlar nüfusları belli olduğu için çok güzel geriye dönük mesela. Mesela M M R aşısına dendi ki otizm yapılıyor. iki bin yılında biri
Ya.
Evet.
doktor meslektaşım yayınladı. Daha sonra tıptan atıldı çünkü o bahsettiği sekiz vaka yokmuş, düzmeceymiş diye tıptan
Ya korkunç bir şey
Ya
atıldı.
ama çok büyük e, hasar verdiğini düşünüyorum ben.
Ama işte bir kulağa su kaçırdı.
Evet.
çok büyük hasar.
Sonra ne oldu? Mesela bir İskandinavya döndü. otuz yıl geriye M M R aşısı olan bir milyona olmayan eski bir milyonu karşılaştırdı. Gördü ki ne otizmde, ne ülseratif kolitte, ne otoimmün
Hiçbir şey de yok.
Hiçbir şey yok.
hastalıklarda hiçbirinde gözle görülür bir artma yok. Daha sonra bunu diğer ülkeler tekrarladı ve elimizde o kadar çok data var ki şu anda gösterilmiş herhangi bir aşıya bağlı böyle artmış bir otizm riski ya da işte otoimmün hastalık riski yok.
O, olmadığı gibi yani hekim olarak şu ağrıma gidiyor. Önleyebileceğimiz hastalıkları önleyemiyoruz ve sadece sizin evinizdeki hastalık değil, bu toplum sağlığını tehdit ediyor. Bunun
E şimdi
Çok üzücü bir şey.
kimsenin hakkı yok.
şimdi mesela
Ben bir de enfeksiyon uzmanıyım. Yoğun bakıma geliyorlar. Boğmacadan çocuk kaybetmek ne kadar kötü bir şey.
ya korkunç.
Ne demek yani bu zamanda iki bin yirmi yılında?
Yani aşısı olan bir çocuğu gözünüzün önünde bir şey yok ya da meningokoktan kaybetmek kötü bir şey.
E şimdi hocam mesela işte bu koronavirüsü konuşuluyor.
Ayrıca topluma da risk.
Ay, aşı bulmaya.
Deli gibi neye uğraşıyorlar? Aşı bulmaya uğraşıyorlar.
Tabii bütün dünya şu anda aşı bulmaya.
Yani hani e, yani e, gripten neler yaşadık? Grip aşısına karşı e, Sağlık Bakanlığı'nın şeyinde bile var artık. Şu şu risk e, fak, e, şeyinde olanların olması gerekir ve
Aşı karşıtları da korona aşısını bekliyor.
bekliyorlar değil mi?
<laughs> Çünkü böyle her gün toplumda, televizyonda ölüm sayısını görüyorlar, korkuyorlar.
Evet, evet. Evet.
İnanın biz de onu hastanede yaşıyoruz.
Hmm.
Her gün biliyoruz. Korona aşısı tabii ki bir aşı yapmak en az bir yıllık iştir.
Kolay değil.
Öyle kolay değil ama mesela grip aşısı. Bazı hastalarım var, her türlü aşı yaptırıyor. Gribi anlamadığım bir şekilde Grip aşısı oldum, grip oldum diyor. Böyle bir şey yok. Bizdeki aşı canlı değil. Amerika'da bir aşı var bizde olmayan. Canlı aşı sonrası belki bir ihtimal olabilirsiniz. Cansız aşı da ama reaksiyon olarak ateş
Olamaz.
Ama Türkiye'dekiler canlı değil ki.
kırgınlık yapabilir. Bunu grip zannediyor. Değil.
Evet.
Değil, değil, değil.
İşte hafif ateş kırgınlık yüzde iki üç yapabiliyor. O ateş kırgınlığı sanki grip oldum zannediyorlar, yapmıyor.
Ya da o koruyuculuğu sağladığı bir on beş gün var ya, o arada almış oluyor.
Ha, tabii en çok da vakaları araştırıyoruz.
Yani hemen o arada almış olabilir.
Böyle yayınlar var. O sırada görüyoruz ki atıyorum hastaneye aşı olmaya geldiğinde yandakinden, bir de biz sevecen toplumuz, gittik mi hastaneye muhabbet orada da herkes birbirinin çocuğuyla oynuyor, öpüyor, kokluyor.
Zaten almış.
Yani hastaneye gelip de <laughs> hasta olup giden de oluyor.
Tabii gidenler de var.
Aciller öyledir derler değil mi?
Onlardan oluyor.
Evet yani.
E tabii özellikle o çocuk oyun alanlarına, yani hepinize söylüyorum, çocuklarınızı o hastanelerdeki çocuk oyun alanlarında oynatmayın.
Tabii.
E tabii tabii ya orası oyun alanı değil ki
Çünkü oradan
Her gün siliyoruz, dikkat ediyoruz ama işte
zaten yani evet. Ama çok
yok, ne olsa
yeterli gelmiyor tabii ki.
normal.
yeterli gelmiyor tabii ki bize uğraşıyoruz.
Peki grip aşısı için böyle söyleyenlere ne söylüyorsunuz?
Şunu anlatıyorum. Grip dünyada yüz kırk dört tip, geçen sene en sık görülen dört tipe karşı yazın Dünya Sağlık Örgütü karar verip üretiyor.
Bu sene.
O yüzden dünya genelinde ortalama her ülkede yüzde kırk elli civarı korunuyor. O yüzden aşı olup hala grip olabilirsiniz. Ama bizim amacımız grip aşısı yapıp yüzde elli riski azaltmak. Yüz, diğer aşılar yüzde doksan beş, yüzde yüz koruyor. Grip aşısı olup hala grip olabilirsiniz. Ama grip aşısını kime öneriyoruz? Mortalite, yani ölüm riski yüksek olan beş yaş altı çocuk, elli yaş üzeri insanlar, kronik akciğeri, tansiyonu, diyabeti, kanser, rom, yani kronik bir hastalığı olan insanlar muhakkak olmalı.
Muhakkak olmalı.
Bunun dışındaki sağlıklı vatandaşlar da yine
Grip olmak
Ben vallahi
grip olmak hoş bir şey değil.
istemeyen
diğerlerini de özellikle söylüyorum. Neden söylüyorum? Çünkü bayağı paçavraya çeviren bir şeyden bahsediyoruz.
Çok ağır geçiyor.
Yani yani ne ekrana çıkarsın, ben kendi adıma söyleyeyim, ne iş, iş, iş
bence iş gücünden de olursun.
Beş gün.
gücü. Gerçekten çok yani geçirenleri görüyoruz yani çocuklarına bulaştırıyor, eve bulaştırınca herkese bulaştırıyor.
Maddi kayıp. Ee,
Yani böyle bir şey gibi gidiyor, zincirleme gidiyor yani.
ben okul çağındaki bütün çocukların olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birbirlerine inanılmaz bir bulaştırıcılıkları var.
Kesinlikle.
Ve sürekli diyorum, ilkokul, evet.
İlkokul öncesi.
O yüzden ben e, hem kendi yeğenimi aşılıyorum her sene, hem bütün çocukları, arkadaşlarımın çocuklarını aşılatıyorum.
Ha, çok basit bir rakam vereyim. Dünya Sağlık Örgütü'nün sayfasında var. Grip ortalama dünyada her sene üç yüz seksen bin ile altı yüz bin, ortalama beş yüz bin kişi öldürüyor. Bakın korona daha binde ama
Korkunç bir rakamdan bahsediyoruz.
Böyle bir rakam olamaz.
medya üstüne düştüğü için herkes üstüne bakıyor.
Evet.
Tek tek ölü sayısı sayıyoruz ama şu anda grip mesela dünyada koronayı çoktan geçti ölü sayısında
Korkunç bir şey.
Çoktan geçti tabii.
yıllık.
Evet.
Özellikle de dediğim gibi kronik hastalığı olanlarda daha üzücü geçiyor.
Kronik hasta. Onları zaten Sağlık Bakanlığı ücretsiz
Ücretsiz,
Ücretsiz aşılıyor.
aşılıyor.
tamamen ücretsiz.